Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden çikolata. Çikolata yapım aşamasına geçmeden önce sizlere bazı teknik bilgiler aktarmak istiyorum. Çikolata nasıl yapılmaktadır? Önce kakao meyveleri yetiştirilerek doğal hallerine kurutularak bu şekilde aşamaya getirilmektedir. Bunların isimlerine beans diyoruz. Bu beans kakao çekirdeğinin üzerinde bir ince zar bulunmaktadır. Bunlar ayıklanır ve daha sonra öğütülerek bu hale getirildiğinde bunun da ismine nibs diyoruz. Ve daha sonrasında ise kakao yağı nibs ürünleri sıkıştırılarak, pres yapılarak kakao yağı elde ediliyor. Kakao yağı elde edildikten sonraki kalan posa kısmında ise kakao mas elde ediliyor. Bu kakao mastan ise bir alkalize işlem yapılarak toz kakao elde edilme aşamasına gönderim yapılıyor. Ve çikolata hattında bu şekilde bir 5 tane üründen bir ham madde çıkmış oluyor. Hepsi ayrıştırılarak 5 tane ham madde üretilmiş oluyor. Ve bu aşamada üretici firmalarımızın hepsi bitter çikolata üretmek için kullanılan malzemeleri ben size paylaşmak istiyorum. Öncelikle kakao mas kullanılmaktadır. İçerisinde kakao yağı kullanılmaktadır. Daha sonra şeker pancarı kullanılmaktadır. Soya lesitini ve doğal vanilya kullanılmaktadır. Bitter çikolatanın yapım aşaması bu şekilde. Daha sonra sütlü çikolata yapım aşamasına geçildiğimizde yine aynı şekilde kakao mas kullanılmakta, kakao yağı kullanılmakta, süt tozu ilavesi yapılmakta, soya lesitini ve doğal vanilya kullanılmaktadır. Ve en son olarak da beyaz çikolatamız, white çikolata dediğimiz üründe ise kakao yağı, süt tozu, şeker pancarı, doğal vanilya kullanılmaktadır. Lesitin zaten ürünün akışkanlığını sağlamak için kullanılmaktadır. Burada bir yanlış içerik oluşmasın. Bu şekilde ham maddeler oluştuktan sonra fabrikalar ister drop formatında istersek blok formatında üretimler sağlanabiliyor. Bizim gibi üretici firmalar için profesyonel firmalara göre üretim sağlamaktadır. Bizler de neler yapıyoruz? Bu çikolatalar ham madde olarak bizlere ulaştıktan sonra bizler de çikolataları eriterek temperleme işlemleri yapacağız. Ve onları da sizlere birazdan paylaşıyor olacağız. Teşekkürler.